Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bilişim Teknolojileri dersi altıncı sınıf birinci dönem birinci sınav sorularıyla karşınızdayım. Arkadaşlar toplamda yirmi tane sorumuz var. Çoktan seçmeli sorulardan oluşuyor bu yirmi soruda. Bundan sonra bir video daha çekeceğim. Açık uçlu soruların olduğu bir sınav videosunu da çekeceğim arkadaşlar. O videomu da inceleyebilirsiniz. Birinci sorumuzla başlayalım. Elektronik cihazların birbiriyle veya daha büyük sistemlerle bağlantılı olduğu iletişime ne denir? Arkadaşlar elektronik cihazlar birbirleriyle ne aracılığıyla iletişime geçiyor? İnternet aracılığıyla. Bunlara biz nesnelerin interneti diyoruz. İkinci sorumuza geldiğimizde Pardus işletim sisteminin geliştirilmesine hangi kurum katkı sağlamaktadır? Arkadaşlar Pardus'la ilgili bilgi vereyim. Pardus bizim yerli ve milli işletim sistemimizdir. Linux'un altyapısını kullanıyor. Pardus da TÜBİTAK tarafından geliştiriliyor ve hala da geliştirilmeye devam ediyor. Bunu da işaretlemiş olalım. Geldik üçüncü sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi bir resim dosyasıdır diyor. Buraya baktığımızda şimdi dosyamız nelerden oluşuyordu? Dosya adı, dosya yapısından bahsediyorum. Dosya adından, do-, noktadan ve dosya uzantısından oluşuyordu. Burada dosya adının kısmına baktığımızda hepsinde zaten hedef yüz var. Noktalarımızı da koymuşuz. Buraya geldiğimizde biz buraya göre değerlendirmemizi yapacağız. Resim dosyası olmasını istiyor bizden. Şimdi M P üç nedir arkadaşlar? Müzik dosyasıdır. Müzik dosya uzantısıdır. P P T, PowerPoint. Burada J P G var arkadaşlar. Şurayı silelim. J P G ise resim dosya uzantısıdır. Cevabımız C olacak. Buraya baktığımızda DocX ise, e, kelime işlemci dosya uzantısıdır. O yüzden bu da değil. Dördüncü sorumuzda dosya ve klasörlerimizi internet üzerinde depolamak için kullanabileceğimiz, kullanabildiğimiz alanlara kısaca ne ad verilir? Bakın internet üzerinde diyor arkadaşlar. İnternet üzerinde dediği için cevabımız bulut depolama olacak. Zaten maille ve forumla alakası olmayan bir soru. H D D bu da, e, depolama birimidir ama nedir arkadaşlar? E, donanım birimi olduğu için internetle alakası olmayan bir depolama birimidir. Cevabımız B olacak. Selin okula getirdiği telefon ile sınıfla birlikte video çekmiştir. Eve gelip telefonu bilgisayarına bağladığında aynı isimde birden fazla dosya olduğunu görmüştür. Selin'in aradığı video aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bakın video arıyor arkadaşlar. Hepsinde sınıf dosya adı var. O zaman ne yapacağız? Biz dosya uzantısı kısmına bakacağız. Şimdi R A R neydi? Sıkıştırılmış dosyaydı. Yani bununla alakası yok. M P üç neydi? Müzik dosya uzantısıydı. J P G, e, bu da resim dosya uzantımızdı. M P dört ise videodur arkadaşlar. Video dosya uzantısı olduğu için cevabımız C şıkkı olacak.
Aşağıdakilerden hangisi nesnelerin interneti olarak gösterilebilir? Şimdi nesnelerin interneti dediği için internetle alakalı akıllı camlar, akıllı evler, müzik sistemleri. Arkadaşlar bunların üçü de nesnelerin interneti olarak gösterilebilir. Yani cevabımız ne olacak? D şıkkındaki hepsi cevabı olacak. Aşağıdakilerden hangisi bir bulut depolama yazılımıdır? Baktığımızda PowerPoint neydi? Bir sunum programıydı, uygulamasıydı. Windows işletim sistemimizdi bizim. Word ise kelime işlemci programıydı. Google Drive bir bulut depolama yazılımıdır arkadaşlar. Bunun gibi neler var? Dropbox'ımız var. İşte OneDrive var. Bunun gibi farklı farklı örneklerimiz var bulut depolamaya. Bilgisayarlar ile geliştirilen yazılımlar sayesinde bizimle konuşabilen, bakın bizimle konuşabilen, sohbet edebilen karmaşık yapıya sahip teknolojilere ne denir? Arkadaşlar bunun cevabını yapay zeka olarak işaretliyoruz. Akıllı kaşıklar, akıllı evler, bu ikisi zaten neydi? Nesnelerin internetiyle alakalıydı. Hologram da arkadaşlar bilmeyenler için anlatayım. Ee, sizin üç boyutlu görüntünüzü alıp lazerle farklı bir yerde gösteriyorlar. Hologram dediğimiz şey de budur. Dosya adı ile uzantı adını birbirinden ayıran karakter aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar dosya adıyla dosya uzantısını ne ayırıyordu? Noktayla ayırıyorduk. Şimdi dosya adımız mesela şurada gösterelim. Burada dosya adı var. Burada M P üç var, yani dosya uzantısı. Arada hangi işaret var arkadaşlar? Nokta işareti var. onuncu sorumuzdayız. Elif arkadaşının gönderdiği hedef yüz nokta avi adındaki bir dosyayı bilgisayarında açamamıştır. Elif'in aşağıdakilerden hangisi yap-, hangisini yapması işini kolaylaştıracaktır? İnternette hedef yüz ile ilgili araştırma yapmak, hiç alakası yok. Bilgisayarındaki video yazılımı ile dosyayı açmak. Evet arkadaşlar, video yazılımı ile dosyayı açması lazım. Cevabımız B olacak. Bilgisayarı kapatıp açmak, bununla da zaten alakası yok. Bilgisayarındaki ofis yazılımları ile teker teker dosyayı denemek, açmayı denemek. Ofis yazılımıyla zaten bu, e, videonun alakası yok arkadaşlar. A V I olduğu için video olması gerekiyor. Video yazılımının, video yazılımıyla bunu açması gerekiyor. Geldik on birinci sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi Pardus'un da altyapısını kullandığı açık kaynak kodlu işletim sistemidir? Pardus neyi kullanıyordu arkadaşlar? Linux'un altyapısını kullanıyordu. Açık kaynak kodlu bir işletim sistemimizdir. Hem Pardus hem Linux.
Buraya geldiğimizde bilgisayar nokta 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 bilgisayarın dosyalara kolay erişmesini sağladığı gibi biz kullanıcıların da dosyaları sınıflandırmamıza yardımcı olur. Yukarıdaki soru işareti yerine aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Arkadaşlar bilgisayarları, bilgisayardaki dosyaları ne yapıyoruz? Sınıflandırmak için biz klasörleri kullanıyoruz. Dosyalar diyor zaten. Dosyalara kolay erişmemizi sağlayan diyor. O zaman zaten cevabımız A olamaz. Bilgiler ve paketler de zaten bilgisayarla alakalı bir şey değil. Cevabımız klasörler olacak. Evet, on üçüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi bulut depolamaya örnek olarak gösterilemez? Yandex Disk bulut depolamadır arkadaşlar. Google Drive bulut depolama. Dropbox bulut depolama. RAM ise nedir arkadaşlar? Bir bellektir. E, tamam bir bellektir ama donanım birimi olarak bellektir. Bilgisayarların içerisinde bulunan, geçici olarak saklanılan bir bellektir arkadaşlar. Bilgiler geçici olarak saklanıyor RAM'de. Sanal ortamda kişinin başka birini tehdit etmesine ne denir? İnternet üzerinde herhangi birisi başka birini ter, tehdit ediyorsa biz buna siber zorbalık diyoruz. Tehdit etmesine de gerek yok arkadaşlar. Hakaret ediyordur, farklı farklı cümleler kurup küfürler ediyordur. Bunların hepsi nedir? Siber zorbalığa girer. on beş. Teknolojinin etkilerinden hangisi akıllı telefon bağımlılığını ifade eder? Şimdi arkadaşlar akıllı telefon bağımlılığı diyor. Öncelikle şunlardan bir bahsedelim. Selfitis neydi? Sürekli kendi fotoğrafını çekip sosyal medyada paylaşmaktı. O yüzden selfitis olamaz. FOMO neydi arkadaşlar? Bu da gelişmeleri takip edememe kaygısı. Yani bir gelişme oluyor internet üzerinde diyelim. Bunları takip edemiyorsa kaygıya kapılıyor. Bu da değil. Siberkondri ise hastalığını internet üzerinden araştırıyor ve buradan çözmeye çalışıyor. Bu da değil. Phubbing ise arkadaşlar akıllı telefon bağımlılığımızdır. Cevabımız bu olacak. Boş bırakılan yere uygun olan ifade aşağıdakilerden hangisidir? Kendi emeğimiz ile oluşturduğumuz ürünler için sahip olduğumuz haklara biz ne diyoruz arkadaşlar? Telif hakkı diyoruz. Örneğin bir kitap yazdınız. Yaptı, yazdığınız kitabı başkasının kullanmasını, yani başkasının sahiplenmesini istemiyorsunuz. O zaman bu kitabın telif hakkını almanız gerekiyor. Mesela şöyle bir örnek de verelim. Eviniz var. Evin size ait olduğunu göstermek için, o evde sizin söz sahibi olduğunuzu göstermek için neyiniz vardır? Tapunuz vardır. Bunu da o şekilde düşünebilirsiniz.
Evet, geldik on yediye. Sahibinden izin almadan çoğaltılan, dağıtılan ürünlere arkadaşlar korsan ürün diyoruz. Sahibinden izin almadan çoğaltılıp dağıtılıyorsa korsan üründür. Ücretsiz yazılım değil zaten. Bandrol bu alakası yok. Telif hakkı zaten az önce anlatmıştım. Cevabımız korsan ürün olacak. Evet, geldik on sekizinci sorumuza. Eserinin ticari amaçla kullanılmasını istemeyen ve kendisine atıfta bulunmasını isteyen Hasan'ın eserini aşağıdaki yaratıcı birliktelik seçenekleriyle lisanslaması uygundur. Hangisiyle lisanslayacak? Şimdi arkadaşlar öncelikle bakın şurada C C, C C, hepsinde C C var. Bu bazı hakları saklıdır diyor. Bazı hakları saklıdır işaretini gördükten sonra hangi hakların saklı olduğunu öğrenmek istiyorsanız şunlara bakıyorsunuz. Bu hakları saklıdır. Bunlar arkadaşlar. Şimdi bunlara bir bakalım. Şurada bir işaretimiz var. İnsan işareti. Bu sahibine atıfta bulunmak demek. Dolar işareti var. Bunu da ticari amaçla kullanamıyor olmamızdır. Şurada bir işaret var arkadaşlar. Bu da aynı lisans türüyle lisanslayıp değiştirip kopyalayıp kullanabiliyoruz bunu. Bu da nedir? Türetemiyoruz. Eserimizi türetemiyoruz arkadaşlar. Şimdi bizden ne istiyordu? Eserinin ticari amaçla kullanılmasını istemeyen. Bakın ticari amaçla kullanılmasını istemeyen. Ne olacak arkadaşlar? Bir tane dolar işareti olacak şu şekilde. Diğerine baktığımızda bir de nedir? Kendisine atıfta bulunmasını isteyen. Atıfta bulunmakta nedir arkadaşlar? Şöyle bir insan şekli olacak işte. Atıfta bulunmakta buydu. Başka bir şey istiyor mu? Bakıyorum. Bunun dışında başka bir şey istemiyor. O zaman bu ikisinin olması gerekiyor. Baktığımızda bu ikisi A şıkkında var. Atıfta bulunmak, eseri ticari amaçla kullanamamak. Geldik on dokuza. Aşağıdaki yazılım türlerinden hangisini para ile verip, para verip kullanabiliriz? Zaten ücretsiz yazılım diyor. Ücretsiz kullanıyoruz. Demo ve beta yazılımlar değil arkadaşlar. Lisans yazılımlı, lisanslı yazılımda nedir? Parasını veriyoruz, lisansını alıyoruz ve kullanmaya devam ediyoruz arkadaşlar. yirminci ve son sorumuz. Eserinin türetilmesini istemeyen, bakın eserinin türetilmesini istemeyen, türetilme neydi arkadaşlar? Eşittir işaretiyle şöyle ve kendisine atıfta bulunmasını isteyen, kendisine atıfta bulunmak da insan şekliydi. Tülin'in eserini aşağıdaki hangi yaratıcı birliktelik seçenekleriyle lisanslaması uygundur? Yani bu ikisinin olması gerekiyor. Baktığımızda da cevabımız D şıkkı olacak arkadaşlar. Evet, yirmi tane çoktan seçmeli sorumuzu bitirmiş olduk. İnşallah bir sonraki videomda da açık uçlu sorulardan oluşan bir sınav çözeceğim. O videoyu da takip etmenizi tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.